Herkese merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Ceren, Ecem ve Doğa'yla diş hekimliği fakültesini konuşacağız. Artısı eksisi neler? Öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Evet, kimden sağdan başlayalım. Doğa, istersen biraz kendini tanıt.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Diş hekimliği birinci sınıf öğrencisiyim. Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Biraz konuşacağız bugün.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Ben de e, Okan Üniversitesi'nde İngilizce Diş Hekimliği Fakültesindeyim. E, birinci sınıf bitti. İkiye geçeceğim.
Süper.
Ee, merhabalar herkese. Ben de Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıfı bitirdim. Nihayet. <laughs>
Sonunda bitti diyor artık Ecem.
Evet.
Çok mutlu arkadaşlar.
Yeni bitti. Ee, bakalım bugün neler konuşacağız, biz de merak ediyoruz.
Evet. Hı. Okey. Ya aslında şöyle bir şey var. Bu videoyu neden çekiyoruz? Seçim zamanındasınız. Belki diş hekimliği istiyorsunuz. Çok hani önemli bir şekilde. Belki hayaliniz diş hekimliği ama bence biraz gerçekleri görmenizi istiyoruz biz.
Bir öğrenci gözüyle yorumlayalım bence de.
Evet, hani biz öğrencilik yaşıyoruz şu an hayat, o hayattayız. Ve neler oluyor diş hekimliği fakültesinde biraz size bahsedeceğiz. Evet, öncelikle ben başlayayım o zaman. Şimdi ben dördüncü sınıf öğrencisiyim. beşe geçtim sayılabilir. Allah'a şükür geçtik. <laughs> Ee, ne gibi zorlukları var? İlk önce ondan bahsedeyim. Bence teorik dersi çok yoğun. Sizce nasıl teorik dersi?
Üstüne bir de İngilizce olunca daha da yoğun.
Ya şöyle, pratik ödevlerle beraber e, teorik dersin yoğun olması bence biraz zorlaştırıyor. Hani
Evet.
Evet.
işimiz sadece teorik olsaydı daha kolay olabilirdi benim için.
Evet. Final haftasında bile pratik iş istiyorlar yani. O yüzden biraz zor.
Ya final haftasında, final haftası dediğimizde şöyle oluyor. Ee, bizim bir de pratik derslerimiz var. Pratik derslerde de hocalar bizden mesela bir e, nasıl diyeyim size, diş dizimi istiyorlar. Belli bir protez çıkartmanızı istiyorlar. Her bir hani bölümün kendi final uygulama programı var. Mesela ilk sene ne yapılıyor?
İlk sene sabundan e, sırayla protetik dersinde bütün dişlerin özelliklerini öğreniyoruz. Sonra uygulamalı olarak bir ödev teslim olarak sabundan diş yapıyoruz. Spatüllerle, metal spatüllerle yapılıyor.
Hı hı.
O şekilde.
Total protez teslimi de var.
Şimdi sabunun şöyle bir, aslında ben şunu gördüm. Hani dört olarak söyleyeyim. E, güzel yanı şu aslında. E, protez bölümü, yani diş hekimliği fakültesinde sabun yaparaktan ne öğreniyorsun? Bir kere ileride sen hani teknisyen sonuçta bir e, lamine yapacaksın veya bir hani kron köprü protez yapacaksın diyelim.
Tabii.
Hani teknisyen buna bir şey yapacak ama hani mesela bir sulkus çizecek, çizecek oradan, hani iç derinliğini falan ayarlayacak. Sen beğenmeyeceksin mesela. Teknisyene bunu bunu yap diyeceksin. İşte bunu bilmen gerekiyor senin. O yüzden dişe komple bir hakim olman gerekiyor.
Yani
Kesinlikle evet.
Heh.
dişin morfolojisini zaten birinci sınıfta sabunu yaparken öğreniyorsun
Evet.
Hı.
bence.
Asıl aynen temeli sabunla atılıyor protetik dersinde
Oklüzali özellikle.
Aynen.
bence de.
Hı hı. Evet. Öğrenmesinin ben çok büyük avantajı var. Ama mesela tabii zorlukları da var bunun.
Tabii ki de.
Eli yatkın olmayan insanlar var mesela.
<chuckles>
Yani.
Mesela şu an e, biraz Ceren'den biraz Doğa'dan dinleyebiliriz. Ne gibi zorlukları var sabun kesmenin?
İlk başta e, yaptığınız e, ödevler çok moralinizi bozsa da daha sonra eliniz alışıyor. Yani zorlukları şu şekilde, Hani sabuna da alerjiniz olabilir. Benim mesela bir arkadaşımın vardı.
Evet.
Eldivenle yapıyordu arkadaşım.
Aynen.
E, spatül tutamıyor olabilirsiniz. Spatülle kendinize zarar verebilirsiniz. Ama hani bir müddet sonra aşılıyor bunlar. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Hı hı.
Sabun aslında kendi gelişiminizi çok net görebildiğiniz bir alan.
Evet. Bir de sabun yumuşak bir şey ya hani, e, nasıl söyleyeyim? Bir de mesela ufacık hataları bile düzeltebiliyorsunuz spatüllerle. Hani esnek bir şey olduğu için hatanı kendin görebiliyorsun ya da e, çok farklı bir şey yaptıysan çok kolay ay- ayırt edebiliyorsun.
Hı hı.
Bence sabun ve mum çok mantıklı yani öğrenmek için.
Aynen, mum da öyle. Aynı şekilde.
Hı hı. Öğrenmek için mantıklı e, ama bence şöyle bir şey var. Zorlukları var yani.
Tabii ki yaparken biz neden sabun yapıyoruz diye çok düşündüm ben.
Evet, evet.
<laughs> Yani yaparken öyle oluyor.
Özellikle köklerini neden yapıyoruz gerçekten?
Bir de o kök
<laughs>
Özellikle kök.
kırılıyorsa.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani.
Mesela ben ilk on kadar on defa deneme yaptım. Hoca direkt hani sabunu kenara attı böyle. Yapmasaydın daha iyi falan dedi.
Bizim bölümde bir hoca varmış.
Tabii ki.
Sabunları havaya atıyormuş. Kutuya giren geçiyormuş.
<laughs>
Böyle şeyler de yaşanıyor.
Yani o kadar saat emek verdiğiniz şey bir anda hani çöp de olabilir.
Bunu ilk defa duydum.
Hoca direkt göz teması kurup atıyor böyle sabunu.
<laughs>
Yani bence en kötü durum da e, o yaptığınız sabunun e, çok iyi olduğunu düşünüp <laughs> arkadaşlarınızın sabununu gördü.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Aslında çok iyi olmadığını öğrendiğiniz o an.
O yıkıklık anı hiçbir şeyde yok yani gerçekten.
Bu olmamış diyor mesela. Neresi olmamış hocam diyorum. Bu olmamış kızım diyor.
Hmm.
Cevabını vermiyor mesela.
<laughs>
Git bunu düzelt diyor ama neresini mesela.
Hmm.
Ve bize demo atılan dişlere benzetiyoruz. Hocalar beğenmiyor. Demolara benzemeyeni bazen beğenebiliyorlar. Orada çok çelişki oluyor.
Evet.
Hmm.
Böyle tuhaflıklar da var.
Evet. Bir de aslında herkesin yaptığı sabun yani protetik ödevi e, çok farklı değil mi? Yani evet, bir tane diş modeli yok kesinlikle.
Öyle zaten bir tane diş modeli yok. Herkesin ağzındaki diş farklı. Ama bizden sadece birine benzetmemizi istiyorlar.
Evet.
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 Ama yani <clears throat> tabii tedavi ederken ona benzetip yapmamız estetiği etkiliyor.
İşte herkesin elinin ayarı farklı dedikleri bu bence. Yani herkesin ödevi farklı.
Evet, aynen öyle.
Peki şunu merak ediyorum hani bir an bunu bıraksam dediğiniz oldu mu?
Oldu.
Hani sabun sürekli kesiyoruz. Bölüm anlamında demiyorum. Sabun kesse bırakmak anlamında diyorum. Bölüm anlamında da diyebilirim şu an.
Ben sabundan bıktım evet. Çünkü yani birkaç tane sabun geçiyordu ama ben birinci moları ve <clears throat> iyi, e, birinci, birinci kanine ya. Direkt üst kanini altı kere falan yapmışımdır.
Hmm.
Altısında da çöpü boyladı yani. O yüzden çok sıkıntı çektiğim oldu.
Alt, altı yine iyiymiş yani. Ben da, benim daha çok denemelerim oldu. Ben gece üçte hani arkadaşım sabunlarımı bitirip arkadaşıma gidip sabun aldığımı hatırlıyorum yani.
Gece üçte.
Aynen, lateral yaparken.
Bu da bir sabun da bulunmuyor bu arada. O da çok önemli ve marka ve direkt kalıp sabun istedikleri için bulunmuyor.
Evet.
Hmm.
Konya'dan falan getiriyoruz böyle.
Reklam verebilir
Konya'dan mı?
Evet, Konya'dan siparişle getirmiştim.
iki yüz elli gramlık
Abi.
Arkadaşlar o
olanlardan galiba değil mi?
Evet, aynen öyle.
kadar <laughs> büyütmenize de gerek yok.
<laughs> Şeyler iki yüz elli gramlık.
Ama yok, bulunmuyor ve iki yüzlükle de yaptırmıyorlar. Ve anlıyorlar hani bu iki yüzlükle mi yaptın, bu olmamış diyor yani.
Evet. Şey, crown kalınlığından anlıyorsun onu. Aynen.
Biz bu kadar çok aslında ben şahsen kendi açımdan söyleyeyim bu kadar bizi zorlamadılar.
Oh.
Yani bu bu kadar marka, bu kadar iki yüz elli gram gerçi diyorlar.
Oh.
Çünkü zaten ona göre tam uygun oluyor da iki yüz elli gram.
Molar dişler için aynen.
Hı hı.
Evet ama hani herhangi bir marketten alınan sabunla da biz
Molarlar için.
Yo yo yo.
yapabiliyorduk. <laughs>
Evet biz de yapıyorduk. Siz de mi? Sen öyle.
Ya markası değil ama iki yüz elli olmak zorunda bizim.
Hı hı, tamam. Senin de öyle.
Yani evet. Yani iki yüz ellikten çıkıyor istedikleri model.
Aynen.
Okey. Ee, yani sabun zorladı sizi, onu mu anladım?
Sabun zorladı, evet.
Açıkçası protez daha zor bana. Ben sabuna razıyım yani şu an.
Teorik kısmı da zor yani. Hani tabii şimdilik size zor değildir ama. <laughs>
Teori kısmı sence nasıl?
Hangi sınıftan bahsediyoruz şu an?
Şu an birdeyiz yani.
Birde miyiz?
Hı.
Birin teorinde bir şey yok ya.
Birin teorinde e,
Yok aslında genel protezi söyleyebilirsin. Bu zamana kadar gördüğün.
hmm, ya şöyle üçüncü sınıfta zaten anabilim dallarının hepsini görmeye başlıyoruz. Hani o zaman biraz daha zorlaşmaya başlıyor. Hem kendi mesleğinle ilgili şeyler öğreniyorsun daha çok. Ama daha da zevkli oluyor bence.
Hı hı. Evet evet.
Biraz daha zor oluyor ama kendi alanın olduğu için daha zevkli oluyor. Hani birinci, ikinci sınıfta e, temel tıp derslerini alıyorsun.
Hı hı.
Anatomi zorlamıştı. Mikrobiyoloji, mikrobiyoloji biraz zorladı ikinci sınıfta. O şekilde yani benim için.
İkide kaç tane bütün vardı?
Ben bütsüz geçtim arkadaşlar. <laughs>
Oo.
Gerçekten abi.